Güveçte fırın makarna, bol sebzeli, sanırım çok seveceğim. Yani ben böyle yemekleri çok seviyorum. Aslında çok güzel. Makarnayı bir tık fazla pişirmiş. Bir, bir tık, keşke iki dakika önce alsaymış. Bayağı lezzetli, ıspanak falan o kadar yakışmış ki. Beğendim vallahi. Ama şöyle dön- dönecek kadar beğenmedim. Makarnası bir tık fazla pişmiş. Yoksa e, içindeki böyle sebzeleri falan güzel, tadı tuzu yerinde. Bir de beşamel sosu biraz fazla geldi gözüme. Bakalım. Beğendim yani, bayağı hoşuma gitti bu tabak. Sizin de gördüğünüz üzere e, eşit bir şekilde kaplara bölüştürememiş yemeğini. Yemek bayağı çökmüş. Yani porsiyon olarak az kalmış. Bu da önemli bir kriter bence. Beşamelinde inanılmaz un kokusu var. O iyi kavuramadığı için unu kokusu kalmış. Bu bir. Ee, bir de eşit de kızartmamıştı. Ee, makarnası, yani içine koyduğu porsiyonu da çökmüş. Makarnasını da çok pişirmiş. Yani çok eksiği var. Aslında hani tadı kötü değil zaten, makarna ne kadar kötü olabilir ama hani zaten sadece makarna ve beşamel sos ya, bir sürü eksik saydım. Bakalım diğerlerine göre değerlendireceğim ama bence bayağı düşük puan. Bir makarna nasıl böyle ekşimtırak olabilir ya? Böyle makarnası pişmiş ama gerçekten ya içinde aslında çok lezzetli olabilecek şeyler var. Biberi, ıspanağı, beşamel sosu. Ispanağı lezzetli olmamış, yani iç harcı lezzetli olmamış. Beşameli zaten görünüşte ve tadında, kokusunda sınıfta kalmış. Yani bayağı sevmedim bunu. Ben anlamıyorum ya, makarna çok basit bir yemek. Bilmiyorum yani neden yapamıyorlar, çözemedim. Daha aşırı beğendiğim bir tabak çıkmadı. Bir tek bir dönsem olurmuş yani <laughs> gidişata bakılırsa. Oh be! Tam olarak böyle olmalı yani. Çok basit bir yemek. Bakar mısın görüntünün güzelliğine? Çok güzel. Çok güzel harmanlanmış. Çok pişirmemiş. Çiğ kalmamış. Hiçbir makarna çiğ değil bugün. Müthiş olmuş. Bayıldım. Çok korkmuştum beğendiğim çıkmayacak diye.
Hemen dördüncü tabağa beş puan veriyorum helalinden. İkinci beğendiğim tabak bu. O olmasa buna beş verecektim. Kafamda dedim herhalde gidişat ona gidiyor. Ama onun yanında oldukça kusurlu ama yüksek vereceğim. Beğendim çünkü. Birinci tabağa dört veriyorum. Üçüncü tabak daha kötü ikiden. O yüzden üçüncü tabağa bir vereyim. İkinci tabağa da iki vereyim. İkiden başlayalım. Bakalım kime iki vermişiz. Perşembe, yarın cuma final. İnanılmaz puanlar şöyle. O yüzden e, verdiğim puanlar çok önemli. Çok dikkatli vermeye çalıştım. Bakalım haftanın dördüncü günü benden iki puanı kim aldı? En azından bir bir değil. <laughs> Açıyorum. Açtım. Yasemin. Yasemin birazcık böyle gitti. Ha? Hemen dört verdiğimi açayım. Oldukça güzel bir puan ama insan dört alınca niye beş almadım der yani. Ee, ama dört puan da çok güzel. Bakalım benden dört puanı hangi gelin almış? dört puan kime gitmiş hemen öğrenelim. Bakalım. Yeşim. Bravo Yeşim'e. Hemen beşime gidiyorum. Bu tabağı da alıp devam ediyorum şuracıkta. Evet, günün en yüksek puanını aldı benden. Çok lezzetli olmuş makarnanın içindekilerin hakkını vermiş. Tebrik ediyorum kimse. Bakalım beş puanın sahibi gelin kim? Bakalım Miyase'ye mi Damla'ya mı gitti beş puan? Açalım, açalım. Çok merak ettim. Ay Miyase, tabağım kaydı. Helal olsun. Damla çıksaydı çok şaşıracaktım. Şuncağızı da açıyoruz. Damlacığım, bugün keyfi yok Damla'nın. Belki de ondandır.